Tekrar kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Hemen konumuzdan bahsetmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı gerçek hislerine bakacağız arkadaşlar. Size karşı neler hissediyor olabilir? Siz ne kadarını biliyor olabilirsiniz? Bu konulara dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Video öncesi deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca ilk desteden başlıyorum. Deste sahipleri için hemen yorumlamaya başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler? Ne hissediyor olabilir? Manevi yönden hangi enerjiler mevcut olabilir gündemde? Şöyle desteği karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı hisleri neler? Ne hissediyor bu insan size dair? Duyguları var mı? Evet, üç kart seçeceğim. Evet, bir de şu desteden destek atalım. Bakalım enerjiler nedir? Nasıl yorumlayabiliriz? Hangi ana konu gündemler mevcuttur? üç tane istiyorum kart. Evet, kartları açabiliriz. Şöyle yapalım. Bu insan size karşı ne hissediyor olabilir? Konumuz bu. Pekala, alt sırayı da açalım. Destek enerjiler neyi gösterecek? Evet. Şimdi şöyle bir kamera açısını kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, gayet iyi görünüyor. Hemen yorumlamaya başlayalım. İlk sırada para altılısı kartı var. Para altılısı kartında ne var? Bir kere ortaklaşa bir alışveriş var. Yani tek taraflı yürütülen bir muhasebe durumu yok burada. Dolayısıyla karşı tarafın size verdikleri, sizin ona sunduklarınız, geçmişte bu insanın size yaptığı yatırımlar, bunlar ön planda. Sevgisi ve ilgisi konusunda sizinle aynı oranda olmayan ya da duygularının yoğunlaşmasına izin vermeyen bir karşı taraf olabilir. Diğer yandan size gereken yatırımı yapmamış bir insan olabilir. Örnek veriyorum, işte buluşmaya gelmemiş olabilir, ilişkinizi sanal bir ortamda yürütmüş olabilir, böyle arkadaşlarıyla, çevresiyle sizi çok tanıştırmamış olabilir. Değer verdiğini gösterecek hamlelerden kendini kısmış olabilir bu kişi. Ve tabii ki bu bir para kartı olduğu için somut değerleri de gösteriyor. Belki size hediye almamak, özel günleri hatırlamamak, jest yapmamak gibi durumları da olmuş olabilir. Yani burada sanki bu insanın hayatında gelip geçici bir hevesmiş gibi, çok değerli olmayan, kıymeti olmayan, Göz önünde olmayan bir kişi gibi hissettirmiş size. Bunun gayet farkında bu arada, bunu söyleyebilirim. Altında bir kılıçların yedilisi var. Bir kere kılıç yedilisinde ne vardı? Kesinlikle arka planlar. Arkadan yürütülen oyunlar, stratejiler, kişinin kendinden renk vermemesi, karda yürüyüp izini belli etmemesi, uyanık, kurnaz bir insan var. Dolayısıyla sevgisini belli etmeyerek sizden çok fazla bir şeyler çalmaya, enerjinizi sömürmeye çalışmış olabilir. Şimdi bu insanın duygu hakimiyetine bakıyoruz ya arkadaşlar. Size karşı bence bu insanın yalanları olmuş olabilir. Olduğundan farklı göstermek, sizi oyalamak, durumu böyle öteleştirmek, konuşmadan kaçınmak, işte manipülasyon yapmak, bu durumları sizi çok maruz bırakmış bir insan. Dolayısıyla bu insanın güvenin noktasında, yani ben bu insana güvenemiyorum demiş olabilirsiniz. Çünkü size güven verecek hareketleri pek olmamış gibi görünüyor. Yani burada sağlamlık noktasında bir sıkıntı var. Sıkıntının akabinde de kendinizi huzursuz hissetmek var. Yani hep bir tuzağa düşecekmiş gibi, bu insan tarafından böyle hep aşağı çekilecekmiş gibi, her an diken üzerinde oturmak var. Yani burada huzurlu olmamak, ilişkiyi bir güvendelik hissiyatıyla yaşayamamak ve kendini kısıtlama durumu da yaşanmış olabilir. Yani siz bu insanın hareketlerine baktıkça kendinizi düzeltmeye, kendinizi yontmaya çalışmış olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla burada yorucu bir enerji çıktı aslında bakıldığında. Sürekli kendinizi kontrol altında tutmaya çalışmak var arkadaşlar. Belki karşı taraf da kendi merkezinde kalarak, kendi özgürlüğünde kalarak bu tercihi yapmış olabilir. Ama sizde de bu var bence. Yani siz de bu insana çok kendinizi kaptırmamak. Hani sanki bu insan dikkat edilmesi gereken bir insan. Yani sözsel olarak belki sizi böyle iltifata boğan ama diğer noktalarda, yani göstermeye geldiğinde, realiteye geldiğinde kendini belli edemeyen bir insan olabilir. Dolayısıyla bir çelişki hissettiğiniz için bu konu sizi işkillendirmiş olabilir. Hani güvenmemeliyim, kendimi kaptırmamalıyım, bağlanmamalıyım. Hani elimdekinin en fazlasını sunmamalıyım, gösterdiğimden daha azını göstermeliyim gibi bir metot izlediğinizi söyleyebilirim. Şimdi ikinci sırada bir asa dörtlüsü var. İlişki kartıdır. Değnek dörtlüsü kartında ilişki temelleri atıldığına dair bir işaret vardır arkadaşlar. Yani burada birbirinizle vakit geçirmek, sık sık görüşmek, organizasyon yapmak, belki evlerde buluşmak, işte sürekli bir araya gelme durumu vardır. Dolayısıyla ben bu insanla eğlendiğinizi görüyorum. Evet, çok güzel vakitler geçirilmiş olabilir. Bu insanla çok güzel anılar biriktirmiş olabilirsiniz. Yani size iyi hissettirdiği dönemler olmuş. Fakat çok da değersiz hissettirdiği durumlar da olmuş. Yani zaman zaman çok kuşkuya düştüğünüz, acaba mı dediğiniz, ileriyi göremediğiniz dönemlerden geçmişsiniz arkadaşlar. Bu insanın bir tık egosu yüksek arkadaşlar. Burada bir imparator kartı geldi. Yani benim egom yüksek, ben biraz ben merkezciyim, kendi kurallarıma bağlıyım, kırmızı çizgilerim var.
Benim bir ilişki anlayışım var. Bu ilişki anlayışına uygunluk gösteren insanlarla birlikteyim diyen bir insan var karşınızda. Şimdi bu insanın ilişki tarzı birazcık daha böyle tek düze olmayan, ciddiyet vaat etmeyen, belki tek gecelik, işte takılmalık, flörtvari ilişkileri tercih eden birisi olabilir. Dolayısıyla eğlenmek, vakit geçirmek, anı tadını çıkarmakla ilgili yoğun bir enerjisi var. Ama diğer konular, yani böyle biraz geleceği düşünmekle alakalı veya hayal kurmakla alakalı ayakları yere sağlam basmak isteyen bir insan. Tanıştığı dönemlerde ciddi bir ilişki istemiyordu. Belki sizin karakteristik yapınız ona tersti. Belki bu konuda çok çatışmış olabilirsiniz. Yani engebeler, engeller bu noktada çatışmış olabilir. Yani siz bu insanın hem karakteriyle hem de ilişki yaşayış tarzıyla kavga etmiş olabilirsiniz. İnsan size bir tık eğlence anlayışında olduğunu belli edecek hareketler göstermiş gibi. Ve siz de burada kendinizi bir tık hani böyle geri çekmeliyim kendimi, çok kaptırmamalıyım hissine dediğim gibi kendinizi maruz bırakmış olarak görünüyorsunuz. Ben burada şöyle bir enerji hissettim. Bu insana gerçekten kapılmışsınız. Sizi seçenler, bu videoyu izleyen kısım için söylüyorum. Siz bu insana gerçekten yoğun duygular beslemişsiniz. Belki çok güzel bir çekim duygusu, bir tutku enerjisi çalışmış olabilir. Ama bu insan bunu fark edince, yani sen bana karşı biraz yükseksin, ben bunu fark ettim, o noktadan ilerliyorum. Yani satrancı o noktadan devam ettiriyorum diyen bir insan sanki. Kaleyi içten fethetmeye çalışan bir insan var burada. Dolayısıyla ne var burada? Karşı taraf biraz daha kurnaz ilerlemiş arkadaşlar. Bir tık daha menfaat uğruna hareketler gerçekleştirmiş olabilir. Siz de çok duygusal baktığınız için ya da bu insana duygusal anlamda çekim duyduğunuz için hani birazcık daha böyle mantığınız devre dışında kalmış olabilir. Bu noktada da kendinize sonradan üzdüğünüzü düşünüyorum ben. Böyle olmasaydı, keşke bu insana bu kadar kendimi kaptırmasaydım ya da bu insanın bu kadar peşinde koşmasaydım dediğiniz cümle ve söylemler olabilir arkadaşlar. Bunları sizin için söylüyorum. Ben burada bir tık pişmanlık demeyeyim, hani yaşadıklarınızdan belki pişman olmayabilirsiniz. Belki olanlar da olabilir ama benim hissettiğim, bu insan size vermiş olduklarını kendinizle beraber yorumladığınızda, yani bağdaştırdığınızda bir eksiklik hissetmişsiniz. İnsan beni neden beğenmiyor, beni neden sevmiyor gibi bir kargaşaya düşmüş olabilirsiniz. Belki bir dönem böyle çok depresyon, işte kafanın karışık olması, başka konularla ilgilenme, anksiyete durumunun artması gibi durumlar yaşanmış olabilir. Yani ben burada biraz kendinize zarar verdiğinizi sonradan fark eden bir kimlik görüyorum. Bunu da siz olarak yorumluyorum arkadaşlar. Bu insanın duyguları neler? Arkadaşlar ben bu insanın duygularını, evet, tutku enerjisini çok yoğun gördüm. Yani sizi çok beğenen bir insan olabilir. Gerçekten aranızda ciddi manada engel koyulamayacak bir fiziksel uyum olabilir. Görüntünüzden, dış imajınızdan çok etkilenen bir insan olabilir. Belki ona verdikleriniz, geçmişte sunduklarınız ona çok iyi hissettirmiş olabilir. Burada kendisini muhafaza eden bir insan var. Kendisini belli etmemeye çalışan bir insan var.
Belki bir süre ayrılığınızdan sonra sizi stalk yapmış bir insan olabilir. Hayatınızı merak etmiş olabilir ama asla ve asla geri adım atmayan, belki de burnu düşse eğilip yere almayacak bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Şimdi son sırada güç kartı var. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Yani bazı şeyleri affedemeyecek gibisiniz. Bazı durumlar gururunuzu ve onurunuzu çok kırmış olabilir. Yani burada bu insandan sizi onure edecek davranışlar beklerken daha kişiliğinizin kamçılanması, belki de duygularınızın, düşüncelerinizin değer görmemesiyle alakalı ciddi bir sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorum. Şimdi ilk olarak neden affetme duygusundan bahsettim? Çünkü güç kartında bir şefkat teması var. Yani bir şeylerin içgüdüsel olarak sıcaklanması durumu var. Kötü bir kart değil, cesaretini kaybetmeme durumu var. Duygusal anlamda bir şeylerin buzlanma hali olabilir, bir kayıp hissiyatı, bir kaybolmuş hissiyatı olabilir. Yani ben artık bu insanla ilgili yönümü, yordamımı bilmiyorum. Yani ben bu insanın bana destek çıkabileceğini düşünmüyorum gibi bir düşünceniz, bir fikir alışverişiniz olabilir. Bir kere bu insanın duyguları var mı noktasında sizin kadar yoğun değil, onu söyleyebilirim. Bu insanı gerçekten geçmişte çok sevmiş olabilirsiniz ya da çok duygularınız ısınmış olabilir. Belki bu insanı doğru kişi olarak görmüş olabilirsiniz. Ama eğer ben bu insana kendimi ısındıracağım, işte kendimi sevdireceğim diye biraz baskılayıcı, kısıtlayıcı hareketleriniz olduysa bu insana bunlar aykırı gelmiş olabilir. Sizin duygusal halinizi biraz deşmiş bir insanı görüyorum. Yani böyle karanlık yönlerinizi size daha çok göstermiş bir insan. Sizi pek mutlu edememiş. Evet, biraz mutluluk enerjisi var ama hani böyle tam anlamıyla bir doygunluk hissiyatı göremedim arkadaşlar. Evet, bir şeyler var, zemin var, bir şeylerin adımı atılmış ama hep yarım yamalak gibi görünüyor. Toparlamak gerekirse bu insanın bir kere gerçekten ciddi manada bir özür dilemesi gerekiyor. Hataları var, kusurları var, yanlışları var. Bunları telafi etmesi gerekiyor ve bunu canı gönülden yapması gerekiyor aslında bakıldığında. Nitekim bir tık da bencilliğini arka plana atması gerekiyor. Yani bu kadar ben merkezci olması ve ilişkide hep kendi çıkarını düşünmesi konusunda da yanlış yola girdiğinizin kanaatine varması gerekiyor. Yanlış yaptım. Ben bu insana empati duymadım. Ben bu insana anlayışlı yaklaşmadım gibi bir empati ve dayanışma duygusunu çalıştırması gerekiyor. Ama şu an bunu çalıştırabilecek bir kabiliyette görmedim kendisini. Hem de bu insana karşı net bir çizginiz olmalı arkadaşlar. Hangi karar aldıysanız o kararın sürdürülebilirlik kısmı ile ilgilenmeniz gerekiyor. Yani bir öyle bir böyle değil. Hani ben, ben bu insanı istiyorsam, devam etmek istiyorsam o şekilde hareketler yapacağım. Eğer bu insan hayatımda hiç olmasını istiyorsam o zaman bu insan hiç yokmuş gibi davranacağım gibi bir motivasyonla ilerlemeniz gerekiyor. Yolunuz ancak böyle açılabilir arkadaşlar.
Eğer bir şeylerin tıkandığını hissediyorsanız, bir şeyler böyle aşağıda olduğunu düşünüyorsanız, yani o ok işareti hep aşağıdaymış gibi bir hissiyat varsa demek ki yanlış yoldasınız. Doğru yolu kendiniz olarak belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu insanın duygularını çok samimi göremedim. Bir tık daha böyle yüzeysel, üstten bakan, üstten konuşan bir insan olabilir. Bir tık zaten yalanlar ve fikir ayrılıkları var gibi görünüyor. Yani bu insanla ortaklaşa düşünemediğiniz ya da ortak fikire gelemediğiniz konuları daha çok hissettim. Evet, siz bu insanı zamanında çok düşünmüşsünüz. İnsanın hayatını, sizin hayatınızdaki yerini, konumunu çok düşündüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Hatta burada düşünmekten belki deli olmak, artık anksiyeteye bağlama durumları yaşanmış olabilir. Ama baktınız ki sonuca erişemiyorsunuz. Yani çok düşünmenin getirdiği bir yorgunluk var burada. Siz bu insanı düşündükçe bir yere anlamlandıramıyorsunuz arkadaşlar. Bu insanın olmak istediği yer, sizin olmak istediğiniz yer farklı gibi. Uyuşmuyor gibi yani. Ve artık her şeyi akışa bırakmanız gerekiyor. Eğer bırakmadıysanız bırakmalısınız. Bıraktıysanız doğru yolda olabilirsiniz. Evet. Samimiyet, yani bir eksiklik var bu konuda ciddi manada. Kendini olduğu gibi yansıtmadığını da söyleyebilirim. Çünkü kılıçların yedilisi vardı. En başta söyledim, maskelemeyi gösterir bu kart. Yani kişi biraz hırsız modelinde. Dolayısıyla kaçan kovalanır taktikleri, ilgisiz davranışları sizi yormuş olabilir ve bu samimiyet durumu, yani o masumane tavırda bir eksiklik var gibi. Ben bu insanın fiziksel anlamda sizinle güzel vakitler geçirdiğini görüyorum. Bir araya geldiğinizde evet belki yakışıyor olabilirsiniz, güzel bir çift algısı oluşturuyor olabilirsiniz ama diğer konular, yani o şefkat konusu, dürüstlük konusunda eksiklikler var gibi. Evet, bu kişi bir tık özgürlüğüne düşkün olabilir. Yani hayat yaşamında belki de böyle çok fazla sorumluluk almamış, işte hayatını bir tık daha lay lay lom yaşayan bir insan olabilir. Kimseye hesap vermeyen, kimseyle bir işi olmayan, insanlardan çabuk kopan bir insan olabilir. Yani duygusal bağlantı kurmayan, vicdana çok düşmeyen bir insan olabilir. Eğer bu insanla bir düzelme, bir iyileşme, bir dengeye gelmek istiyorsanız arkadaşlar, bu konuda şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle adım atmamalısınız. Çünkü neden? Kendinize dobra olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani burada akışa güvenmek, olayı çok kurcalamamak, irdelememek, yani oldu mu, bitti mi, olacak mı, gidecek mi değil de, yani bu insanın o güvendelik, o rahat algısını yıkmanız gerekiyor. Belki sizin duygularınıza bel bağlayan bir insan olabilir. Nasıl olsa beni seviyor, bana bağlandı, kolay kopamaz olarak düşünüyor olabilir. Bu algıyı yıkacak olan kişi sizsiniz. Çok samimi duygular hissedemedim. Evet, bir hoşlantı var, bir beğeni var, güzel flörtleşmeler, tatlı cilvelenme hali olabilir ama bunun ilerisi pek yok gibi görünüyor. Hayal kırıklığı, hüsran duygusu orta plana çıkabilir. Yani mantıktan vazgeçmeyin. Eğer bu insan size hareket anlamında doğru gelmiyorsa adalet duygusundan şaşmayın. Bir para altılısı kartı da var. Eğer size gerçekten de değersizlik vermiş bir insansa bırakın kendi değeriyle kalsın bu insan.
Kendi yanılgısında kalsın arkadaşlar. Çünkü küçük dağları ben yarattım gibi bir düşünce tarzı var. Bu insanı değiştirmek için kendinizi yormanıza çok gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çoğunuz bu insanın söylediği yalanlara hakim olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz veya bilmediğiniz birçok duruma şahit olabilirsiniz gibi görünüyor. Evet, ilk deste için yorumum bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İkinci deste tekrar hoş geldiniz. Hemen açılımımıza geçelim. Kartları karıştıralım. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler, ne hissediyor olabilir? Samimi olan taraf manevi yön neyi gösteriyor olabilir? Belki sakladığı duygular olabilir. Bilmediğiniz kısımda bakalım nasıl bir ilerleyiş oluyor olabilir. Evet, desteği karıştırıyorum şu anda. üç kart seçeceğim. İkinci deste için neler söyleyebiliriz? Şöyle bu desteden de destek alalım. Evet, kartları açalım. Şöyle. Evet, devam edelim. Destek kartları da açıyorum. Şöyle bir kamera açısını kontrol edelim. Evet, gayet güzel görünüyor. Hemen yorumlamaya başlayalım. İlk sırada Ermiş kartı var. Çok fazla kendi dünyasına dönüş enerjisinde. Yani kendi hayatına, kendi ruhsal gelişimine, kişisel farkındalığına evrilmiş olabilir. Kendi ışığını bulmaya çalışıyor. Kendi yanlışlarını fark ettiği bir dönemde olabilir. Ben bu insanı gerçekten böyle her şeyden arındığı, kötülüklerden kendini savunduğu bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Ermiş kartında bir kere maddesel dünya çok ön planda değildir arkadaşlar. Kişinin içsel huzuru, güveni, kendine verdiği değer, hayat amacı, yani hedefleri, hayalleri ön plandadır. Dolayısıyla duygusal bir enerji aslında bakıldığında ruhsal keşifi de gösteriyor dolayısıyla bizim için. Kişinin her şeye karşı gönül gözünün açılması. Belki işte ruhu dediğim gibi daralmış olabilir son zamanlarda. Bir tık böyle sosyal çevrelerden, işte sosyal olan kısımlardan ayrışmış olabilir. Kendiyle baş başa kaldığı bir dönem diyelim. Şimdi bu insanın sizinle alakalı duygularına baktığımda bir kere gerçekten sizi güzel hatırlayan bir insanı görüyorum arkadaşlar. Güneş çıktığı zaman hava aydınlanır. Karanlık olan taraf aydınlanır, ışıklanır. Yani her şey gözle görülebilecek kısma gelir. Kişinin bir travması varsa oraya ışık tutan bir faktör gibi görünüyorsunuz. Dolayısıyla Bu insan sizi düşündüğünde ve hissettiğinde bana çok iyi geldi, bana çok yardım etti. Ya benim aslında istediğimi bulmama yardım etti bu insan diyor sizin adınıza arkadaşlar. Güneş kartında ruhsal anlamda bu insanı doyurduğunuzu düşünüyorum. Geçmişte sevilmemiş olabilir. Hiçbir aşk ilişkisi yaşamamış olabilir. Gerçekten belki anne babasından yeterince ilgi görmemiş bir insandır ve siz ona o doyumu ulaştırmış insan olabilirsiniz. Burada güzel ve pozitif enerjiler var. İyimser enerjiler var. Karşı tarafın karmaşık dünyasına iyi geldiğinizi düşünüyorum ben. İkinci sırada Asa Yedilisi var. Bir tık böyle içe dönük bir insan yüksek ihtimalle. Çünkü Ermiş ve Asa Yedilisinde biraz bu temalar da var arka planda ilerleyen. Yani kişi böyle bir tık hani dışarı dönük olsa bile kendi içindeki duygu durumunu dışarı yansıtabilen bir insan olmayabilir. Aslında ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ben birini sevdiğimi tam seviyorum ama güvenmek istiyorum. Birini sadece sevmek istemiyorum. Birinin tamamıyla beni kabul etmesini istiyorum düşüncesi var. Bu insan gelip geçici bir heves istemiyor olabilir. E, gerçekten hayatında ona hem yön gösteren, kötü anında destek çıkan, zor zamanında destek atabilecek bir insana ihtiyacı olabilir. Burada gördüğüm şey bu insanın saf sevgi arayışı. Yani gerçekten böyle çıkar, koşul aramayan bir insan ve gerçekten de hani bunu böyle çok fazla büyük bir mesele haline getirmiyor bakıldığında. Yani burada güven duygusu bir tık ön planda bu kişi için. Alt sırada da değnek ikilisi kartı var. Şimdi bu insan sizi uzun zamandır takip ediyor olabilir. Gizliden gizliye stalk yapmak, enerjinizi hissetmek, belki hayatınızda ne olup ne bittiğini merak eden bir insan olabilir. Stalk enerjisi yoksa belki merak ediyor olabilir sadece. Yani merakla beraber gelişen bir durum olabilir. Ben bu insanın gerçekten kendini dönüştürdüğünü gördüm. Olgunlaştığını gördüm. Farkındalıklarını yaşamış. Artık bir birey bu kişi. Özgür bir birey. Eğer geçmişten sorunları varsa bunlardan arınmış. Kendini temizlemiş bir insan. Her manada. Ruhunu temizlemiş. Belki işte sıkıntılı olan özellikleri varsa bunları törpülemiş olabilir. Eğer geçmişte düzenli ilişkisi olmadıysa neden olmadığı bulmuş olabilir. Yani bu insan her tarafa ışık tutmuş sanki. Ve ışığın kaynağının ne olduğunu sorarsanız da siz olarak gösteriliyorsunuz. Belki iyi veya kötü manada bu insana tecrübe katmış olabilirsiniz açıkçası. Takip ediyor, merak ediyor. Para üçlüsü var. Belki böyle arkadaş çevrenizde haşır neşir olduğunuz bir dönemi görüyor olabilir. Belki sizin iş hayatınız çok aktif ilerliyor olabilir. Yoğun bir tempoda çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin aslında çevreniz tarafından sevildiğinizi ve çevrenizde çok fazla enerji iletkenliği yarattığınızı düşünüyor olabilir. Yani insanlarla enerji alışverişinizin çok yoğun ilerlediğini düşünen bir insan olabilir. Kendisine bakıldığında o insana enerji vermediğinizi düşünüyor. Yani ben belki bu insanla konuşmak istemiyorum diyorsunuz. Etmek, kendimi belli etmek. Siz belki kendinizden çıkabilecek bir hareketle durumu şekillendirmek istemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu insan bunun gayet farkında. Çünkü sizin değişme noktanızı biliyor olabilir bu kişi.
Yani neden değiştiğinizin farkında olabilir. Belki geçmişte bir olay yaşadınız ve bu olayın akabinde kendinizi tamamıyla farklılaştırdınız. Bir revizyon dönemi gibi düşünün. Yani bu olay benim artık dönüm noktam oldu ve bu olaydan sonra ne sana ne de bir başkasına aynı gözle bakamadım gibi. Hani bir olay olur ve o olaydan sonra fikirleriniz değişir ya. Öyle bir şey yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Kim olduğunuzu, onun hayatındaki yerinizi ve o insana hangi noktada katkı sağladığınızı bildiğini gördüm. Artık her şeyi kavrayabildiği bir dönemde. Karışıklıkları bitmiş aslında bakıldığında. Neden? Çünkü bir ikili enerji görmüyorum ya da çok çetrefilli bir enerjiyle karşılaşmadım diyebilirim. Bu insan sizin onun ruhuna iyi geldiğinizi ve onun için yepyeni bir başlangıç olabileceğinizin farkında. Eğer geçmişte ben bu insanın ağzından kerpetenle laf aldım diyorsanız arkadaşlar, yani çok zor iletişim kurdum diyorsanız artık iletişim konusunda da kendini geliştirmiş olabilir. Eğer böyle kapalı kutu misali bir enerjisi varsa kendini açmaya hazırlanıyor olabilir. Bu insanın bilmediğiniz yönlerini keşfedecek olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu insan size neden kötü davrandı, neden uzak davrandı, niye yakın davranmadı? Bunları merak ediyorsanız bunları açıklığa kavuşturacak olabilir. Devam edelim. Duyguları samimi ve içten ama onu söyleyebilirim. En azından niyetini, neyin neden olduğunu belli edebilecek koreografide bir insan. Onu söyleyebilirim. Pekala. Evet, geçmişte sizden çok almış ve size bir şey vermemiş bir insan olabilir. Ama bu konuda dengeye gelmek istiyor olabilir. Ben bu insanı şu an çıkarını gözeten veya sizden bir çıkarı olan, menfaati olan bir kişi olarak değerlendirmiyorum. Bu insanın gözü açılmış. Asıl kimliğinize ulaşmış arkadaşlar. Yani aslında nasıl birisi? Ve olaylar onu nasıl şekillendirdi? Bunun çok farkında bakın. Burası ince bir çizgi. Yani şey gibi bir durum var. Aslında böyle birisi değil ama yaşanan olay bu kişiyi böyle bir noktaya getirdi. Yani ben de bu işin içinde bir katkı payım var olarak düşünüyorum diyor. Evet, minnettarlık. Sizinle tanıştığı için kendini iyi hissediyor kesinlikle. Onun şükran duygusunu çalıştırıyor olabilirsiniz. Yani belki bazı şeylere şükür etmesi, iyi hissetmesi, aklına siz gelince yüzünü gülümsemesi gibi durumlar olabilir. Belki gece sizinle alakalı dualar ediyor olabilir bu kişi. Yani şöyle olsa böyle olsa gibi. Evet, devam edelim. Sizi bir başkasıyla kıyasladıysa veya sizinle ilgili böyle çok fazla taktiksel oyunlara girdiyse bunlardan pişman olabilir. Misilleme yapmış olan, işte sizin hareketlerinize karşı size aynı şekilde cevap veren bir insansa bu konuda dengeye gelmek gerçekten istiyor. Çünkü bunun aslında dengeyi bozduğunun farkında. Sizin belki hatalarınıza karşın size özür fırsatı vermemiş olabilir.
İşte belki kendini hemen kapatmış olabilir. Ben konuşmak istemiyorum, ilişkiye hazır hissetmiyorum, işte ailevi problemlerim var gibi gibi kaçıngan tavırlar sergilediyse bunlardan pişman olduğunu ve çaresiz hissettiğini söyleyebiliriz. Çaresizliği böyle çok aman aman görmüyorum arkadaşlar. Ben buradaki kişinin kafasını temizlediğini, zihnini boşalttığını görüyorum. Yani bir meditasyon yaparsınız, kafanızda böyle olaylar dağılır. İşte hani bir şeyler böyle bölünmüşse ve tekrar bir araya gelmiyorsa bu insan o bölüme geçmiş olabilir. Nereye yerleşmesi gerektiğini bildiği bir süreçte olarak görüyorum. Burada ciddi mesajlar var. Ruhsal rehberliği çağrıştıran mesajlar var. Duygularında şunu görüyorum arkadaşlar. Sizi gerçekten değerli bir insan olarak görmeye başlamış. Onun hayatındaki değerinizin kesinlikle farkında. Yeniden başlamak istiyor olabilir. Bir ex partnerse yeniden başlamaya dair fikir alışverişinde olabilir arkadaşlarıyla. Ya da arkadaşları sizi tanımıyorsa belki bir yakından destek alacak olabilir. Bir organizasyon, bir araya geliş düşünüyor olabilir. Yaratıcı ve ilham verici bir kaynakla size ulaşacak olabilir bu kişi. Yani bu çok alelade bir hareket değil de gerçekten düşünülmüş, planlanmış bir hareketle gelecek olabilir. İnce bir jest, bir davranış görebilirsiniz bu kişiden. Çok kırdı, çok üzdü. Yani bu insan ne yapsa bir şey düzeltemez diyorsanız çok şaşırtacak sizi. Gerçekten değiştiğini görmek bu insana karşı belki de önceden hissedemediğiniz duyguları depreştirecek olabilir. Yani aslında bunu hissedebilirmişim duygusuna kapılacak olabilirsiniz arkadaşlar. İkinci deste için de yorumum bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.